Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, ne oynuyoruz oğlum?
Hello Neighbor Alpha 1.5.
Hello neighbor bıyıklı Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu mustan.
Uzun zamandır, aylardır, yıllardır Hello Neighbor oynamıyorduk. Ya Hello Neighbor'ımızın biz daha önce aslında bir alfasını oynamıştık. Onun bir de 1.5 alfa 1.5'u çıkmış. Aslında update'li bir şeysi. Neymiş ne değilmiş göreceğiz. New Game diyoruz. Önce
Halloween güncellemesi kesin.
bu bölümde inceleme yapacağız birazcık. Ama sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Süper bir destek bekliyorum. Hello Neighbor bıyıklı Kazım ustamızın.
Parmağı yaralı. Gerçekten parmağı yaralı.
Aa, çay şeyiydi bu, fincanıydı.
Gerçekten parmağı yaralı.
Evet dur, biz bir karakter oluyorduk burada. Oo, televizyonumuz da var. Oo, Kazım Usta ne altlar karıştırıyorsun gene sen ya?
Evin içinde tuhaf gizli gizli yapılar.
Şarkısı geliyor aklıma. Hello Neighbor Kazım Ustamızın şarkısı. Ana! Yedi onu. Abi de attı, şeyi attı, ateşi attı. Bu işte herhalde şey dedim oğlum, Kazım Ustamızdı bu. Aa, kameramızı da attı. No.
Biliyor musun az önce Minecraft ama lav şey sıçrama şeyini görmüş.
Aa, çocuklar şey için gidiyor. Cadılar Bayramı'nda trik mi şeker mi? Trik mi kendi mi, değil mi? Çocuk, aa bak bak nereye tırmandı. Ne yapıyor acaba şu anda? Çocuklar orada, kaçın çocuklar. Bakın karga geliyor, karga. Karga karga gak dedi. Oh. Ha, çocuklar şey olmuş, kaybolmuş. Çocuklar acaba ne yaptı bu ya? Poşete mi koydu, götürüyor mu? Ne yapıyor anlamadım ben.
Poşete koydu.
Ama değildir ya. Değildir değildir.
Oraya koymuş.
Bakalım şöyle bir. Kazım Usta ne haltlar karıştırıyorsun sen ya? Oraya girmemiz gerekiyor. Ha, onları kurtaracağız o zaman. Anahtarı da aldı. Koynuna attı. Orayı da kilitledi, kapattı. Sonra çatıdan hoppala cuppala içeriye girdi. Biz de Kazım Usta'nın ne haltlar karıştırdığını öğreneceğiz. Aha, yaptım çıktım, tamam, nice. Bu bizim karavanımız. Biz bir gazeteciyiz galiba, değil mi? Biz gazeteciyiz. Tekrar hatırlatıyorum. Süper bir beğeni bekliyorum sizden. Yorum yazmayı da unutmayın. Egemen Kaan'la beraber oynamamızı <laughs> istediğiniz oyunlar varsa konuşamıyorum. Oldu. Yazın yorumlara. Sizlerden şu PKXD miydi? Neydi oğlum o oyun? PKXD diye bir oyuna çok böyle yorum gelmişti. Egemen Kaan da ben onu oynamak istemiyorum diyor. Ama siz yazın yorumlara. Güzelse, eğlenceliyse oynarız. Aa, burada buzdolabı var oğlum. Ya ben şunu elimden nasıl bırakıyorum ya? Neredesin? Kazım Usta. Şuradan çıkabiliyor muyum dışarı? Aa, çıkabiliyorum, doğru ya. Tamam, koşabiliyordum böyle. Ne yapıyorsun oğlum? Aa, biz buraları daha önce hatırlamıyoruz değil mi baba? Hatırlıyor muyduk?
Hayır hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun? Ben niye hatırlamıyorum?
Ha, önceden gelmiştik.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapmıyorum.
Aa, burada böyle bir şeyler var bak. Burada ne var? Çöp var. Aa, burada bir sürü ayakkabı var. Şurada bir şey var. Kapı. Bakalım ne var içinde. Lazım olan bir şey olabilir belki. Bu ne sence oğlum? Hani çizgi filmlerde bomba patlatmak için böyle <laughs> TNT şeyine benziyor, evet.
Bilmiyorum. TRT.
Tamam. Şimdi burası Kazım Usta'nın evi. Biraz etrafı bir keşfedelim, bir bakalım. Oraya zaten gireceğiz. Mesela bak, aa, teleferikler vardı yukarıda. Onları hatırlıyorum. Şurada bir dükkan var. Dükkan var. Burada boş bir araba var. Araba mezarlığı olmuş oğlum burası. Bir sürü araba var. Tamam peki şöyle gidelim. Bir ses geliyor bir yerden ama, değil mi? Dükkan var burada. Selamünaleyküm.
Can.
Cadılar Bayramı özel şeyi yapmışlar. Liliba! Bunları nasıl alıyorum ben? Bir ses duyuyorum oğlum ben ya. Merhaba. Kimse var?
Tamam.
Kimse yok. Burada da kimse yok.
No! No, what is going on? Ne yaptı o bana?
Bizi itti.
Deli midir nedir, bizi durduk yere niye etti? Biz senin evine gelmiyoruz ki, biz dışarıda <laughs> geziyoruz. Oğlum kafayı yemiş Kazım Usta. Kazım Usta, where are you? Aa, şurada da bir ev var. Oraya da gidelim. Oğlum bir sürü ev var ya. Dedim ya bu ilk bölüm olduğu için bizim için inceleme olacak. Şöyle bakacağız edeceğiz. Çünkü çok karışık bunun bulmacaları. Aa, buraya çıkamadım. Ha, şimdi çıktım. Liliba. Ama girilmiyor buraya. Ha, oraya gitmemizi istememişler. Tamam. Nereye gideyim oğlum sence, ne yapayım?
O yüzden.
Sen yönlendir. Sen yönlendir bakayım. Hello neighbor bekle Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Ama ben yine de bak bu alfası bilmem nesi var ama bizim o asıl Kazım Usta'mızın oyunu var ya Hello Neighbor. Hani evine falan giriyorduk. Yani onun bir devamını yapsalar ya. Sevgili Tiny Games, tinybuild. O oyunun devamını yapın.
Hayır, Tiny Builder.
Devamını yapsınlar ya. Lütfen devamını yapsınlar please. Burada bir şey çalışıyor. Benzinlik burası. Benzinlik. İçeri gireceğim. Aa, giremiyorum.
Banzınlık.
Oh no.
Aslında buraya hep geliyordu.
Oh no. Evet.
Hemen üstüne çık, hemen üstüne çık, üstüne çık ama.
Neyin üstüne çıkayım?
Bu şeyin üstüne bir şey koyuyor.
Şu arkasından dolanayım. Aa, buradan jeneratör alıyorduk biz, jeneratör. Ama nasıl çıkıyorduk buranın üstüne oğlum?
Hayır, oradan
Onu almamız lazım bizim. Öyle bir şey vardı.
herhalde hala çalışıyor.
Evet bak böyle geliyorduk. Burayı açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Buradan yukarı nasıl çıkıyorduk oğlum ya? Şuna mı?
Hayır.
Ne o?
O işte.
Şuna. Oğlum ona nasıl zıplayayım ya? O. Tutunamadım. Tutundum. Yes. Sen bu işi biliyorsun. Çak bakayım ya. Gene var ya thug life yapmayı başardın bana. Şimdi jeneratör burada. Tamam yes. Bulduk jeneratörü. Bir bakayım içeri ne var.
Aa, buradan gidiyoruz.
Ama dur jeneratörü alayım da öyle gideyim ben. Ne diyorsun? Ne diyorsun baba? Alayım jeneratörü. Oo, paket yap. Yes. Jeneratörümüzü aldık. Şunu da al. Tamam onu da aldım. Ben şuradan aşağı bir inmek istiyorum. Merak ettim. Bismillah. Selam.
Kesin geliyor.
Aa, marketin içine girdik. Aa, cam burası. Camdan içeri giremiyorum bak. Burada değilsin değil mi?
At.
Kazım Usta. Bıyıklı Kazım Usta. Yoksun değil mi? Karga seni. Tamam çıkalım buradan o zaman. <gasps> Nasıl çıkacağım buradan sence? Her yer kapalı oğlum. Camı kırabiliyor muyum? Ay yok.
Fırlat fırlat.
Fırlattım oğlum, olmuyor. Bak şimdi.
Ama attın.
Bak. Bak kırılmıyor hocam. Kırılmaz camdan. Tamperli camdan şey yapmış ya. Kazım Usta dur başka.
Bir de Minecraft'taki bedrock ya.
Aa, buradan çıkabilirim. Tekrar mı? Aa, burada da bir tane var. Onu da alayım bence. Belki lazım olacaktır. Al onu da. Yes! Yes çıktım. Kazım Usta burada. Arkamdaki gölge ne? Ha, ağaçmış. Şimdi onu aldık. Kazım Usta lütfen yoksun değil mi? Arkamda bir gölge var oğlum ya.
Ağacın gölgesini Kazım Usta sanıyorum sürekli.
Habire sallanıyor gölgeler. Yürüyen merdiven. Lili. Aa, geçemedim.
Eğilemez. Eğil.
Eğilim. Yok geçmiyor. Ben şey yapmaya çalışmıştım aslında da. Ses ver. Oy korktum.
Geliyor.
Bak. Şuradan.
Evin üstüne çık, geliyor, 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 geliyor.
Yok yok gelmiyor gelmiyor. Gelmiyor oğlum dur korkutma.
O ses onun.
Ha, buradan şu eve işte çıkmanın yolunu bulabilir miyim diye bakıyordum. O öyle mi ses çıkartıyor?
Ses onun, evet.
Nasıl yapıyor?
Karga işte.
Karga nasıl ses çıkartıyor ben bilmiyorum ki. Ben hiç karga görmedim. Sen gördün mü?
Ama bu
Aa, saklandım çöpün içine, tamam. Kazım Usta. Ben var ya ön kapısından girerim bunun. Ön kapısından dikkat. Liliba.
yakalanacak.
O orada. Gördü Allah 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 Allah, kaç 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 kaç. Arkama bakmak istemiyorum. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş.
Neden hala bizi takip ediyor?
Hiçbir fikrim yok oğlum, nereye gittiğimi de bilmiyorum şu anda. Koşuyorum, kaçıyorum ama kaçabiliyor muyum onu da bilmiyorum. Bakayım arkama bir.
Takip ediyor seni.
Kaçtım ki.
Takip etme, yakalanır.
Ama gözümün önünden ayrılmasın diye. No! Kaç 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 kaç. Ha, çok hızlı kovalamıyormuş ya. Ben de bayağı hızlı kovalıyor <laughs> sandım.
Kovalıyor ama.
Hani oğlum bir şey yaptığı yok. Ayrıca gelince de bize bir şey yapmıyor ki. İtiyor, düşüyoruz, bir şey oldu yok. Tamam. Şu yeni yerlere bakalım. Buraya bakmıştık. Bak orada geziyor hala, görüyor musun? Şu taraflara bir gidelim. Gizemli yerler bulalım yeni. Kim bilir ne binalar var oğlum, bir sürü update.
Buna mod ekleyelim bir gün.
Mod mu ekleyelim? Nasıl bir mod mesela?
Hı?
Bunda bir de bir şeyler vardı beyaz beyaz.
Hello Neighbor olarak oynamak.
Hello Neighbor olarak oynamak. Olur mu ki acaba öyle bir mod? Tamam, ben araştırayım, ben bir bakayım. Belki vardır. Bak burada da bir ev buldum. Ne kadar çok.
O aynı ev. O Kazım Usta'nın.
Bu da mı Kazım Usta'nın?
Hı.
Oğlum bunun kaç tane evi var ya? Kazım Usta.
Herhalde.
Bıyıklı Kazım Usta. Şuradan gidebilir miyim? Niye tutunmuyor? Aa! Yes!
Girdi.
Aa, ters ev gibi. Aşağıda geziyor. Buraya gelemez ki. Nasıl gelecek? Kazım Usta! Ben çıkıyorum. Hazır mısın?
Çık.
Çıktım bile. No! Üstüne düştüm Kazım Usta'nın ya. Hayır. Aa, bir şey mi çalıyormuş? Unuttum ben onu. Gel buraya. Ver bana onu. Ver bana onu. Terbiyesiz Kazım Usta, seni kaçma. Kafasına bir şey atamıyor muyum ben bunun? Tam. Ay! Aa, düşürdüm onu. Onu düşürdüm oğlum. Kazım Usta'yı düşürdüm. Vuramıyor muyum? No, o da bana vurdu.
Hayır, eşyanı alacak.
Kalk.
Kutunu almasın.
Hayır. Al bakayım. No no, attım, yanlışlıkla attım.
Hayır.
Seni gidi seni kafana.
O kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Kafana attım, değmedi. Koş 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 koş.
O mavi şeyi al, mavi şeyi al.
Mavi şey nerede, mavi şey?
İşte o jeneratör için.
Nerede hani bilmiyorum ki. Düştüm bir yere mi düştüm? Aa, burada burada. Tamam, onu da aldım. Eşyalarımı düşürüyormuş ya. Bak sen terbiyesize. No.
Düştüğünde düşürüyor eşyaları.
Ay, aşağı düşüyordum.
Atla işte atla.
Burası neresi? Aa, burası da yeni bir yer. <gasps> Kutular var. Topla topla topla. Ne var ne yok topla. Lazım olur belki. Asansör mü bu? Ne kadar ilginç yerler ya.
Bu da bir asansör yok.
Peki buralarda bir işimiz yok bizim. Yani ben bunlarda da bir bulmaca var mıdır diye şey yaptım. Yok. Ses var.
Onun sesi işte yani kovalamıyor.
Evet, onun sesi kendisi geri dönmüş demek. Bana bakıyor, gülümsüyor. Hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor hayatta? Bir de şu rüyan gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şeyin aynı kalsa. Ha, babam sınıfı geldi aklıma ya. Onun giriş şarkısıydı bu. Şimdi Kazım Usta'nın evi. Nerede onun? Burada ne var? Burada da araba var.
O normal, o da normal.
Tamam, biz ne yapacağız acaba? Tamam, biz Kazım Usta'nın evine gidelim oğlum. Nerede evi? Sen tarif et. O ne güzel tarif.
Hayır, tahmin ediyorum.
Tahmin mi ediyorsun? Nerede olduğunu bilmiyor musun evinin?
Zınk.
Burası mı? Tamam. O zaman buraya çıkmanın yolunu bulacağız oğlum.
Hayır, orası değil.
Aa, süpürge var. Acaba uçan süpürge. Dur, elime vurma.
Burası değil.
Burası değil mi? Tamam, devam o zaman. Hop. Aa, nerede geziyor bak. Dur, ben bakmıyorum ona güya.
Orada.
Bak, bakmıyorum güya. Bak. Bakmıyorum ki ben sana.
Bak.
Burası mı? Burası mı evi? Hayır, burası da değil. Tam o uzaklarda geziyor işte, evine gidebiliriz. Oğlum çok ev var ya. Hangisiydi onun evi? Şurasıydı. Tam buldum buldum buldum. İşte Kazım Usta'nın evi. Ben şu kapıdan bir girebilir miyim? Hop. Ben içeriği merak ediyorum. Neler var? Pat.
Koyayım.
Kapıya da girmesin. Girecek.
Geldi. Çaktırma. Şşş. Sessiz sessiz.
O hep
Aa neler var burada böyle? Aa bir sürü bir şey var ya, aldık.
Sprey.
Bir şey söyleyeceğim. Saklayabiliyoruz mu? Aa save diyor. Save'leyeyim bakayım ben bir.
Save de, save de.
New save diyeyim. Aa yeni gördüm onu bak. Tamam save'ledim. Bak bir şeyleri yakıyor bu. Ben şuna binebiliyor muyum? Bu ne?
Eğil geç, eğil geç, eğil geç.
Eğildim. Eğildim ama geçemiyorum. Gitmiyor.
Geç, geçiyor, geçiyor.
Geçmiyor oğlum, bak bu tıkanıyor orada. Geçiyor gibi görünüyor da geçemiyorum. Tamam dur. Çek. Ne? Ne? Yok bir şey. No! Gel babana. Terbiyesiz. O beni attı. Nereye attı beni?
Seni çekiyor, seni çekiyor.
No! Dışarı fırlattı beni. Ay düştüm. Ya Kazım Usta 2 dakika.
Hiçbir şeyin yok.
Aa, her şeyimi çalmışlar. Şu anda çok kızdım. I am so angry now. Where is my stuff? Aa bir dakika. Load 22, 21, 26. 22, 22.
Hayır, bu eski olan.
<laughs> Olsun, bütün eşyalarımız duruyor. En son içeri girmiştik. Bir şey yapmamıştık ki.
İçeride.
Değil bence. Şurada ne var? Aa, yay! Saklanacak yer buldum.
Saklanabiliyorsun.
Gat. Çıktım.
Gir, gir geliyor, geliyor.
Girdim.
Gir.
Neredesin? Kazım Usta. Senden korkmuyoruz biz. Değil mi oğlum?
Çık, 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 yukarıya çık, yukarıya, yukarıya çık.
Yukarı nerede? Şurada ne var?
O ses yapan o şey.
Aa, what? Bak onu indirdim. Neden? Şimdi bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Tap diyelim.
Şimdi hiçbir şey çalışmıyor.
Kabloyu... Geliyor mu? Kabloyu şuraya takalım. Aa yes. Taktım. Şuraya da jeneratörü. Generator. Şuraya kur. Ama ne yapacağım bilmiyorum.
Jeneratör.
Ben öylesine deniyorum şu an. Kablonun ucu nerede? Kablonun ucu. Aldım. Tak. Ha taktım. Yes. Benzin. Benzini de koydum. Çalıştır. Doldur. Çalıştır. Nasıl çalıştıracağım ben bunu ya? Oğlum elektriği verdik. Bunu nasıl neye basınca çalıştıracağım ki ben? Bir şeye basınca çalışması lazım. Tek bas. Aa evet çalıştı. Ama neden? Ne oldu şimdi? Ben bunu niye çalıştırdım sence? Ne yapacağım? İçeri duman mı yapacağım acaba?
Dur bir durdur bence. Durdur çalış.
E çalışsın. Ama benzini biterdim. Doğru söylüyorsun. Dur neye basınca çalıştırmıştım? Kapat. Tamam. Kapattım. Kazım Usta yok ortalıkta.
Dur bir o çalışan şeye bak.
Neye?
Durdu. Durdu.
Ne durdu?
O şey. Bak o şey.
Hangisi? Aa şifre.
Şifre neydi?
Ay ne bileyim ben.
Şifre ne?
1 dur bilmem. 1 5 6 8.
Bir.
Aa değilmiş. Aç kapıyı. Kızdı. Geldi. No kaç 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 kaç. Kaçamadım ya.
<laughs>
Şifre bu değilmiş. Çekme beni. Çekme beni.
Fırlatacak.
Çekme beni. Fırlattı.
Gene itemlerin gitti.
Puh. Bütün itemlerim gitti. Olsun, loading'le başlarız. Pekala tamam dur burada bırakalım oğlum. Gençler sizleri çok çok seviyoruz. Hello Neighbor'ımızı özlemişiz. Sizler de özlediniz mi? Sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Devamını istiyorsanız yorumlarda mutlaka belirtin. Beraber oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa onları da yazın gençler. Ve hala orada var ya abone olmayanlar var. Bak görüyorum bak. Bak orada. Lütfen abone olun. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi Tokuşturur kalpleri, kalp kalbin içinde.
Bang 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 bang. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın. Hello neighbor bıyıklı Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta?
<laughs> Gıdıklama beni artık.
Bırak artık peşimizi usta.
Gıdıklama.